Vatandaşlarımızın umutlarının azalmasına neden olan çok şeyleri burada sıralamak mümkündür. Hükümet bu umutları besleyebilecek mesajlar vermek yerine umutsuzluğa sevk edecek politikalar uygulamakta ısrar etmektedir. Nitekim her gün yeni bir zam haberi ile uyandığımız, artık hiçbir şeyin fiyatını tam olarak bilmediğimiz günleri yaşıyoruz. Vatandaşlar bir ürünü pahalı diye almamak ile yarın daha pahalı olacak diye hemen almak arasında gidip gelen bir bocalamanın içerisinde bulunuyorlar. Her gün yeni bir kuyruk görüntüsüyle karşılaşıyoruz. Akaryakıt kuyruğu, indirimli ürün kuyruğu derken fırıncıların son üç ayda başta un olmak üzere temel ham maddelere yüzde yüzün üzerinde gelen artışlar sonrası uyguladıkları zamlar ekmek kuyruklarını da beraberinde getirdi. Simit üç buçuk liraya kadar yükseldi. Artık siyasiler çay ve simit hesabı yapma cesaretini gösteremeyecekler bundan sonra. Gerekli tedbirlerin alınmaması halinde yakında bu kuyrukların daha da artması ve yaygın hale gelmesi muhtemeldir. İktidar sanki çok marifetmiş gibi on dokuz yıldır bu ekonomik modelin hazırlığını yaptığını iddia ediyor. Cumhuriyet çok ağır bedellerin ödendiği Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bile o çok zor şartlarda birkaç yıl içerisinde ekonomik kalkınma hamlelerini yürürlüğe koymayı başarmıştı. O günün gerçek Kurtuluş Savaşı ile bugün bir algıdan ibaret olan Kurtuluş Savaşı'na bakınca iktidarın başarısız ekonomi politikası kendini çok daha net bir şekilde göstermektedir.